Merhaba, Alev ben, Manavgat Sürücü Kursu'ndan. Eğitim alanımıza giriyoruz. Ee, ilk görevimiz yirmi beş metre geri gelmek. Burası çok kalabalık oluyor şu an aracın bulunduğu yer. Sol sinyalle giriş yapıyor ve bulunduğu bu yerde bekliyor. Ona bir numara veriyor M E P'ten görevli kişi. O numaradan sonra içeri giriyor. Bakıyor, biz ona ne demişiz? bir, iki, üç, dört, beşe giriyor. yedi tane alan var. beşe giriyor. Burada duruyor. Direksiyon hocasıyla arkadaki komisyon indi. Tekrar sol sinyalini verip devam edecek ve sağ sinyalle duracak. Yeni yönetmeliğe göre toprak alanda sinyaller açık olacak. Düz geri gidip düz geri gidecek. Direksiyonu düz tutarsanız düz geri gelirsiniz ama arkadaki dubalara vurma gibi bir şey olursa muhakkak kaçtım senden hareketi yapabilirsiniz. Düz tutup geri geldiğinde sol sağ aynalarla masa tenisi izler gibi bir sol bir sağ bir sol bir sağ aynalarla kontrollü bir şekilde geliyor. Dubalar arabanın uç kısmında kalıyor. Ve burada duruyor. Komisyon ve direksiyon hocasını geri alıyor. Tekrar sol sinyalini veriyor. Kalkış yapıyor ve sağ sinyalle ikinci görev olan rampaya gidiyor. Evet, araba çıktı. Burası da kalabalık oluyor sınav günü. Fazla dur kalk yapılıyor. Sağ sinyalle dönüyor. Burada sinyal atar. Attı verdi yokuşu diyoruz. Tekrar sağ sinyal veriyor. Atıyor. Bir daha sağ sinyal veriyor. Direksiyon yardımcı olur. Evet, sağ sinyalle duracak. Her kalkışı sol sinyal. Biliyorsunuz kırmızı dubalar var orada. yüzde yedi eğimli bir yolda arkaya kaymadan kalkma becerisi. Sağ sinyalle durdu. Sol sinyal verdi ve kalkışını yaptı. Burada sol tarafa kontrol edip bakıp kontrollü bir şekilde çıkacak. Çünkü ara yoldan ana yola çıkıyor. Sola bakıyor. Evet, araç var. Zaten kapatmış. Burayı dar bir şekilde alıyor ve devam ediyor. Biraz burayı hızlandırdım. Ee, fazla süre kaybetmesin video diye. Tıngır mıngır tıngır mıngır gittikten sonra yol çatal oluyor. Yani ikiye ayrılıyor. Sağ sinyali veriyor. Sağdan gidiyor. Ee, burada dönünce bir daha atar. Bir daha sağ sinyal veriyor. Gazı bırakıyor. Sakin bir şekilde giriyor. Hoca otuz kilometre hızını koru diyor. otuz kilometre hızla giderken hoca dur diyecek ve adayımız ani fren yapacak. Ani frende dururken sinyal yok. Evet, durdu. Şimdi sol sinyali yakıyor. Biri alıyor ve devam ediyor. Buradan sonra tekrar sağ sinyal veriyor ve L parka girecek. Şimdi ona L bir, L iki, L üç, L dört ve L beş diyebilirler. Biz ona L iki demiştik. Yani bir değil, iki boşluktan sonra giriyor. Bu L iki zaten yazıyor dubalarda arkadaşlar. Burada benle komisyon üyesini indirecek. Yani direksiyon hocasıyla. Evet, tekrar sağ sinyalini açıyor. Solla kalkıyor. Sağ sinyalini veriyor ve L alanına yanaşıyor.
Birinci yaptığında ben onu e, girişinde, evet önde duracak. İlk yaptığında ben onun girişine biraz müdahale ettim. Yani şey dedim, biraz yamuk git falan diye, siz anlayın diye. Biz burada dubalara ve sarı çizginin içerisine girmediğimiz sürece yamuk da girsek e, parkımız kabul bir park. Endişe etmeyin, korkmayın. Aa yamuk oldum ben falan diye kendinizi bırakmayın. Bakın şu an normalde düzdü. Ben ona e, biraz daha git dedim. Yani yamult kendini. Bakın şu yamuklukta mesela bir T iki T yapıp düzlediğinde bakın yamuk giriyor. Fakat kabul edilebilir bir park. O yüzden endişe etmeyin. Tekrar dubayı ayarlıyor aynı hizasından ve çıkış yapıyor. Sağ sinyalle çıkış yapıyorsunuz arkadaşlar. L'ye sağla girdim. Sağla çıktım. Burada size L dört ya da L, şey U dört ya da U üç derler. U dört tam karşınızda, U üç de sağ tarafınızda kalıyor. L ikiden çıktıktan sonra tam ortayı seçtim. Fakat şimdi bir tane daha bu sefer düz yapmasını istedim. Yani e, güzel bir park olsun, onu görün diye. Bu sefer de normal bir şekilde girip düzleyerek üstten bakışınızı görün. Evet, iki dubanın yanına gelince burada duruyor. Gene bir T iki T direksiyonu düzlüyor ve geri gidiyor. Evet, L'yi yaptı tek geri vitesle. Çıkarken sınırsız hakkı var. Evet, ayarladı. Tekrar sağ sinyalini verdi ve dubalara vurmadan kontrollü bir şekilde çıkışını yapıyor. Evet, ben onu U dörde yönlendirdim. Yani tam karşısındaki biraz çapraz soluna kalıyor. Burada mutlaka sol sinyali verecek. İçeri giriyor. Yavaş yavaş içeri girecek ve kendini girdiği yerin tam tersi köşeye atıp duracak. Tekrar geri vitesini alacak. Direksiyonu terse çevirecek. Gidebildiği kadar geri gidiyor. Duruyor ve tam sol yapıyor. Sinyal sola veriyor ve çıkış yapıyor. Bu güzel bir çıkış oldu. Fakat o hızını alamadı. Ben bir de buraya gireyim hocam dedi. Hadi gir dedim. <laughs> Şimdi de U üçe girecek. U üçte L bir, L iki, L üç çıktığınızda sağınızda kalan ilk yer. Gene köşeye attı kendini. U'larda biliyorsunuz sol sinyal giriş ve çıkış çok önemli. Her geri viteste direksiyonu terse çeviriyor zaten. Bunu da biliyoruz. Gidebildiği kadar arka geriye gitti. Bakın bu az gitti. Dar çıkacak. Çıkar mı? Evet çıkar. Vurur mu? Hayır vurmaz. Şu an gölgesi var. O yüzden öyle gözüküyor. Her şey yolunda. Şimdi tıngır mıngır tıngır mıngır sol sinyalini veriyor ve ana yola çıkacak. A ve B ortak alan burası. A ve B yolun. Evet, biz de e, drone'umuzu çağırdık. Hadi gel gidiyoruz diye paralele. Çünkü yasak biliyorsunuz uçurmak. Evet, geldi nihayetinde nazlı drone. Aldık ve paralele doğru yola çıktık.